Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi iki tane renkli, bir tane de yeşil rengim var. Yeşil rengim her zaman kullandığım Altın Başak dört yüz otuz dört numara. Mor rengim Yabalı bin beş yüz yirmi dört numara. Lila Altın Başak üç yüz sekiz numara. Tığımı ben yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane hemen zincirimi oluşturdum. Bu arada tığ battımı iki zincir çekerek yapıyorum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum sık iğne ile. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Aynı şekilde. Evet, başlangıçta beş tığ battısı ilerliyorum. dört oldu ve beş. Tığıma iki defa ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. iki, iki, iki. Buraya bir tane yuva oluşturduk trabzanımızı yaparak. Üzerine bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. İkisini bir, ikisini bir. Bir defa ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa tığıma ipimi aldım. iki, iki, iki. Tekrar iki defa ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, iki, iki. bir, iki, üç defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. dört defada. Tekrar üç defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıkıyorum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın tepesini kapadım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar trabzanın tepesini kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine trabzana kapadım. Bakın üç tane pıtırcık oluşturduk. Burada kalan kısmına sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi tekrar dibindeki yuvaya.
Evet, yaprağımızı oluşturduk. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki defa tığıma ipimi aldım ve yuvaya girdim. iki, iki, iki. Zincirle aynı uzunlukta bir tane trabzan oluşturdum ve üzerine beş zincir çekiyorum. Aradan girdim, trabzanın tepesini kapadım. Tekrar dört zincir ve dibine kapatıyorum. Çiçeğimizi yapacağımız yuvamızı hazırladık. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç. Sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. yedi tığ battısı ilerliyorum bu şekilde. İki çiçeğimin arasında yedi tığ battısı boş bırakacağım. dört oldu. beş, altı ve yedi. Şimdi burada tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. iki, iki, iki. Üzerine iki zincir çektim. Aynı şekilde çiçeğimizin yuvasını buraya da hazırlayacağız. Ben hemen öncelikle çiçeğimi yapmak istiyorum. Daha sonra modelimi kamera arkasında çoğaltacağım. Öncelikle lila rengindeki ipimi aldım. Çiçeğim iki renkli bir çiçek olacak. Orta kısmını bu rengimizde yapacağız. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın burada küçük bir yuvamız vardı. beş zincir çekmiştik. İpimi sabitliyorum bir sık iğne ile. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. Kapadıktan sonra bir, iki, üç tane sık iğne, dördüncüyü dibindeki yuvaya. bir, iki, üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapadım ve üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. Dördüncüyü tekrar dibindeki yuvaya. İki tane dalımızı oluşturduk. Bir tane daha yapacağım aynı şekilde. üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım.
üç defa da çıktık. Üzerine dört zincir çektim. Trabzan tepesine kapadım. Kapadıktan sonra bir, iki, üç tane sık iğne, dördüncüyü tekrar dibindeki yuvaya. Burada bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Hemen diğer rengimi alıyorum. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın, çiçeğimizin uç kısımlarında dört zincir çekerek küçük küçük yuvalarımızı oluşturmuştuk. Hemen birinciye ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dibine kapadım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yuvaya kapadım. dört tane pıtırcığımızı oluşturduk. Arada üç zincir. iki, üç. Bir sonraki dala bir sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yuvaya kapadım. üç oldu. Tekrar beş zincir. Dibine kapadım. Bakın toplamda dört tane oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki yuvaya sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dibine kapadım. Tekrar beş zincir. iki oldu. üç ve dört. dört tane olduktan sonra burada bir tane zincir çekiyorum. Bakın bunu sayıyorum öncelikle. bir, iki tığ battısı bıraktım. Üçüncüye bir sık iğne ile tutturuyorum burada. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi kamera arkasında birazcık daha çoğalttım. Bu şekilde devam ediyor. İki tane çiçeğimin arasında yedi tığ battısı boş bırakmıştım ben. Bence bu arayla gayet güzel oldu. Ama isterseniz birazcık daha aralık vermek isterseniz de tabii ki verebilirsiniz. Artık sizin zevkinize kalmış bir şey. Gerçekten güzel bir model oldu. Yapmaya kesinlikle değeceğini düşünüyorum. İnşallah sizler de benimle aynı fikirdedirsiniz ve beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.